Merhaba, ben fizyoterapist Eda Yücel. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle vücudunuzda soğuk havalardan en çok etkilenen sırt kaslarınızı, boyun kaslarınızı ve kalça kaslarınızı, bunun yanında bel kaslarınızı rahatlatabileceğiniz egzersizler yapacağız. Bugün bu videoyu seçmemin sebebi bütün Türkiye'nin soğuk havalardan fazlasıyla etkilenmesi ve de ağrılarımızın daha fazla hissedilmesi. O yüzden en çok rahatsız olduğumuz bölgelerden başlayarak şöyle bir yukarıdan aşağıya bütün vücudumuzu inceleyeceğiz. Önce bir gözlerimi kapatıyorum, nefesimi gevşetiyorum. Omuzlarımın aynı hizada, bel boşluklarımı olabildiğince eşit şekilde tutmaya çalışıyorum. Bakışlarım karşıda. Nefesinizi alıp verişleri yavaşlattık. Ve başımı yavaşça yana doğru yatırdım. Siz de beni ayna gibi düşünerek yana doğru yatırabilirsiniz başınızı. Burada bir esneme hissetmeye çalışacağım boynumun yanında. İsterseniz birazcık elle hafif dokunuşlarla, zorlamadan boynu, boyun çok hassas bir bölge bildiğiniz gibi, omzu kulağa yaklaştırmadan, diğer omzum da kulağından uzakken yavaşça esnettim boynumu. Bu kadarı fazla geliyorsa dediğim gibi başınızın ağırlığı da yeterli olacaktır. Bir otuz saniye kadar kalacağız. Bağdaş kurarken zorlanıyorsanız sandalye üzerinde de hareketleri yapabilirsiniz. Ve ortaya geldim. Yavaşça bir on beş saniye otuz saniye arası veya vücudunuzun ihtiyacı olduğu kadar yine boynumu yana doğru esnettim ve yan tarafında çok tatlı bir esneme hissediyorum. İyice gevşettim kendimi. Gövdem uzun kalıyor. Kamburumu olabildiğince çıkarmadan dik duruşu koruyarak ve ardından ortaya getirdim bakışlarımı. Aldığım nefeste kollarımı yukarı kaldırıyorum. İyice omurgamı uzattım. Kürek kemiklerimden yukarı doğru uzamayı hissettim. Omuzlarımı kulaktan uzaklaştırdım. Ve verdiğim nefesle yavaşça bir elim önde, diğer elim arkada kalacak şekilde geriye bir dönüş yaptım. Boynumu arkaya doğru esnetiyorum. Ve tekrar aldığım nefesle yukarı kaldırdım kollarımı. Ve verdiğim nefesle diğer tarafa bir dönüş yaptım.
Tüm omurgayı açmaya çalışıyorum. Yine dönerken olabildiğince dik konumda vücudum. Tekrar al nefes, ortaya geldim ve verdim nefeste. Son tekrar. Önce sol yanıma esnedim. Aldım nefesle ortaya gelip ardından sağ yana doğru esnememi tamamladım. İkinci harekette bir elimi aşağıdan, diğer elimi yukarıdan geçirdim. Eğer yapabiliyorsanız bu şekilde bir esneme sağladık. Bunu yapamıyorsanız eğer birleştirebilirsiniz elleri. Ama yapabiliyorsanız omuzlarımızın ve kollarımızın esnekliğini birazcık burada sağlamaya çalışalım. Sanki alkış yapar gibi birleştirdim kolları. Nefesi alırken yukarı kaldırdım kollarımı. Verdim nefeste yavaşça göğüse yaklaştırdım kolları. Tekrar al nefes. Yukarı kaldırdım kollarımı. Ver nefes, indirdim. Burada sanki kollarınızdan biri çekiyormuş gibi öne hayal ederseniz kürek kemiklerinizin ortasında o minik tatlı esnemeyi yine hissedeceksiniz. Ver nefes, yavaşça indirdim. Al nefes, kaldırdım. Ve ver nefes, yavaşça indiriyorum. Yine bunu kendinize göre modifiye ederek yukarı kaldırıp indirmeler şeklinde yapabilirsiniz. Aynısını diğer elim üstte de tekrarlayacağım. Yavaşça aldım nefesle bakışlarım karşıdayken yukarı kaldırdım kolları. Verdim nefesle yavaşça indiriyorum. Burada asla kamburumu çıkarmıyorum. Gövdem uzun. Bakışlar karşıda ve al nefes yukarı. Ver nefes, yavaşça aşağı indirdim. Herhangi bir ağrı hissederseniz, ağrı, batma veya acı, hatta elektriklenme durumunda hareketi kesebilirsiniz. Ardından bacaklarımı öne aldım. Ellerimi iki yandan tutuyorum. Yine bakışlarım karşıda, gövdem uzun. Boynumu hafifçe öne doğru bıraktım. Burada daha rahat görebilmeniz için yandan göstereceğim. Omurgam uzun, nefesi verdim. Boynumu hafifçe öne doğru bıraktım. Fazla bir ağrı hissetmemeniz gerekiyor burada boyunda. Boyun fıtığı varsa dahi yere bakarken illaki başımızı eğiyoruz. İsterseniz burada rahatsız olduysanız bağdaş ile kurabilirsiniz.
Yapabiliyorsanız dizler bükülü önde yapacağız. Boyun arkasında biraz esnemeyi hissettik. Boyun fıtığı olsa dahi yapabileceğiniz bir hareket olduğunu belirtmiştim. Çünkü ister istemez her gün aşağıya bakıyoruz. Boyun fıtığınız olsa dahi başınızın öne eğilmesi gerekiyor. Ama bunu yaparken ellerimi bastırıp aşağıya doğru kendimi zorlamıyorum. Kendi ağrı açınızda yaptığınızda hareketi yapabilirsiniz. Ve yine de buralarda ağrınız oluyorsa, daha boyun fıtığının ilk aşamalarındaysanız, doktorunuz asla boynunu hareket ettirmeyeceksin bu dönemde dediyse, lütfen onlara uyarak egzersizleri yapın. Bakışlarım karşıda tekrar. Öne doğru yatırdım yavaşça. Özellikle boyunda sıkışma ve düzleşme varsa sağ ön çapraza doğru düşürebilirsiniz başı. Biraz rahatlatalım arka bölgeyi. Yani önden de göstereyim bunu. Ortadayken başımı öne doğru yatırdım ve sağ ön çapraza doğru yatırdım başımı. Yani size göre sol ön çapraz oluyor bu şu anda. İki tarafı da yapacağız aynı şekilde. Çok hafif yine eliniz de üstünden dokunabilir. Ardından ortaya gelip yavaşça yine önden yana doğru yatırıp on beş otuz saniye arasında bekleyerek esnemeyi sağlayabilirsiniz. İkinci harekette birazcık sırt kaslarımızı rahatlatalım artık istiyorum. Yine kolayca yapabileceğimiz bir hareket. Ellerimi arkaya yumruk basıyorum. Eğer ki bileklerinizde problem yoksa bu şekilde parmaklarınız karşıyı gösterecek şekilde de durabilirsiniz. Veya böyle rahat etmedim diyorsanız arkada da kalabilir eller. Ama şimdilik bir yumruk basarak göstereyim ben size. Önce bir göğüs kafesinden içeri doğru kıvrıldım. Sanki kozasına girmiş bir kelebek gibi kozasından daha yeni çıkmaya hazırlanırken nefes aldım ve omurgamı göğsümü açtım karşıya. Kürek kemiklerini birbirine yaklaştırdım. Hafifçe boynumu da geriye doğru esnettim. Bel boşluğumu çukurlaştırdım ve verdim nefesle. Tekrar girdim kozamın içine. Göbek deliğini çektim içeri. Aldım nefesle, açtım göğüs kafesini. Bir rahatlattım boynumu, sırtımı. Soğuktan üşümüş omuz kaslarımı.
Verdim nefes, içeri doğru kıvrıldım. Tekrar al nefes. Açtım göğüs kafesini karşıya. Ver nefes içeri. Ve son bir tekrar. Al nefes, açtım göğüs kafesini karşıya. Ardından kollarımı yukarıya da kaldırdım burada. Ve yavaşça öne doğru. Uzunca bir esneme yapmaya çalışıyorum. Gidebildiğiniz son noktada kalmaya çalışın. Vücudun esnemesini hissedin. Sırtı, boynu bir rahatlatalım. Ve ardından yine bağdaş kurdum. Parmaklarımı öne koyacağım. Sağ elimin parmaklarını yavaşça sol yanımdan geriye bir daire çevirdim. Bu daireyi istediğiniz kadar aşağıya indirebilirsiniz. Ve ardından verdiğim nefesle tekrar öne getirdim kolumu. Aldığım nefeste isterseniz yukarıda da izleyebilirsiniz kolu. Geriye götürmeye çalışarak omzunuzun izin verdiği ölçülerde verdiğim nefesle yavaşça öne geldim. Tekrar al nefes, boynu da esnetiyorum yukarı doğru. Göğüs kafesimden açıldım geriye. Ver nefes, öne geldim. Ve son bir tekrar. Al nefes, açtım göğüs kafesini yana doğru. Ve geriye baktım, verdim nefesle öne geldim. Aynılarını diğer tarafta da tekrarlıyoruz. Yine görebilmeniz için yönümü değiştireyim ben. Sol elimi öne koydum. Verdim nefesle. Sağ yanımdan geriye açıldım. Omzumun izin verdiği ölçülerde açılıyorum. Yukarıda da kalabilir omzunuz. Buraya kadar da açılabilir. Olsun. Yapabildiği kadar açtım göğsü. Ve verdim nefesle tekrar öne geldim. Al nefes. Açıldım yukarıya doğru. Ardından arkaya bakışlar. Ver nefes. Öne getirdim kolumu ve bakışlarımı. Al nefes. Açıldım tekrar geriye. Açtım göğüs kafesini. O tatlı esnemeyi hissediyorum sırtımda. Kürek kemiklerimin ortasındaki açılmayı ve verdiğim nefesle öne geldim. Son bir tekrar da al nefes. Artık esnemenin tüm mutluluğuyla verdiğim nefesle yine öne geldim ve artık göğüs kafesimi öne doğru bırakabilirim. Burada yine dizlerde problem varsa hepsini dizler açık vaziyette yapabilirsiniz. Öne doğru esnerken dizler açık bir şekilde esneyebilirsiniz. Son olarak kalça kaslarımızı esneteceğiz. Bunun için bacağınızın altına bir top veya sandalye desteği alabilirsiniz. Yavaşça uzandım. Sağ bacağımı solun üzerinden attım. Ve yavaşça kendime doğru çektim.
Burada bacağınızın dışı ve kalça bölgesinde bir esneme hissetmeniz lazım. Sağ tarafta özellikle. Dediğim gibi ayağın altına sandalye desteği koyabilirsiniz. Koltuğun yanında yapabilirsiniz bunu. Burada olması yeterli desteğin. Diğer bacağımın arkasından çekiyorum kendime. Şöyle minik minik sağa sola sallanıyorum. Kalçayı biraz rahatlattım. Günün yorgunluğunu biraz olsun atmaya çalışıyorum vücudumdan. Ve yavaşça tek tek indirdim bacaklarımı. Yine on beş otuz saniye arası sol bacakta da aynısını tekrarlıyorum. Çektim kendime. Sağa sola minik minik sallandım. İyice gevşettim vücudumu. Rahatladı. Günün yorgunluğunu kafanızdan atmaya çalışın. Gözleri kapatıp biraz olsun kendinize ayırdığınız bu dakikaların tadını çıkarın. Ve ardından iki dizimi de baldırlarımdan tutarak karnıma çektim. Omuzlarımı kulaktan uzaklaştırdım ve göğüs kafesimi açtım tavana. Çok güzel. Ve tek tek indirdim bacaklarımı. Siz de yaparken ben de çok rahatlıyorum bu arada. Yavaşça tek tek bacaklarımı uzattım karşıya. Parmak uçlarımdan biri çekiyormuş gibi uzattım kendimi aşağıya doğru ve el parmak uçlarımdan da biri çekiyormuş gibi. Önce bir sıktım yumruklarımı, sıktım gözlerimi, omuzlarımı, bütün kaslarımı sıktım ve serbest bıraktım hepsini. Nefes alıp verişleri sakinleştirdim. Gözlerimi burada kapatıyorum. İyice gevşemeye çalıştım. Ve ardından yavaşça sol yanımdan destek aldım. Sanki uykudan uyanmış, yeni bir güne başlamaya hazır gibi. Akşam yorgunluğumdan arınmış bir vücutla uyandım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım egzersizlerin faydasını görürsünüz. Instagram ve YouTube hesaplarımdan beni takip edebilirsiniz. Ve bu videoyu beğendiyseniz lütfen beğendiğimi görmenizi sağlamak için beğen butonuna dokunun. Görüşmek üzere. Herkese çok güzel bir hafta diliyorum. Hoşça kalın.